Şehrin gece soğuğuna karışan kış rüzgarı burun deliklerimi yakıyor. Beni bir süre nefesimi tutmaya zorluyordu. Minhyuk'un havaya rağmen sanki soğuk onun elementiymiş gibi göründüğünü fark etmeden edemedim. Cildinde en ufak bir titreme ya da tüylerim diken diken olmamıştı. Hasta olmaktan endişelenmiyor musun? Temiz havada düşünmek çok daha kolay. Özellikle de böyle havalarda. İçeride beyin için yeterli oksijen yok. Ve buna kesinlikle ihtiyacımız yok, değil mi? Son parça üzerinde çalışmaya başladık, fikirleri tartıştık ve garip bir şekilde şarkıyı idollerin zor hayatının üstü kapalı bir yansıması haline getirme konseptini seçtik. Riskler açıktı. Böyle bir konuyu ele almak, özellikle de şovun finalinde, ya bir sansasyon ya da bir felaket olabilirdi. Seyircinin her zaman etkilenmeye ihtiyacı vardı. Ama sonuçta sürpriz olumlu mu yoksa skandal mı olacaktı? Minhyuk, gün ışığından kaçınmak için neden bu kadar uğraşıyorsun? Minhyuk donup kaldı. Kağıdın üzerinde kalın bir mürekkep lekesi bıraktı. Parmakları belirsiz bir şekilde dudaklarının üzerinde gezindi ve yüzünde bir gülümseme belirdi. Her zaman gerçek ve masum olduğunu düşündüğüm bir gülümseme. Minhyuk sorduğun soruyu takdir etti. İlişkiniz önemli ölçüde gelişti. Ajansta benim neredeyse bir vampir olduğuma dair söylentiler var. Kontak lenslerini ve güneşe karşı isteksizliğini gören herkes böyle düşünür. Geceleri çalışmak da bir vampir için mükemmel bir kılıf. Biraz daha ayakları yere basan bir şey bulamadın mı? Yoksa sadece romantik fantastik romanlara dalmaktan mı hoşlanıyorsun? Mesela ışığa karşı basit bir hassasiyet gibi. Işığa karşı hassasiyet mi? Minhyuk gözlerini kapattı ve parmaklarını göz kapaklarına bastırdı. Sanki lenslerini çıkaracakmış gibi ama sonra daha iyi düşündü. Başını gökyüzüne doğru eğdi ve soğuk havada dans eden küçük bir ruh gibi dönen bir sis bulutu çıkardı. Gözlerimle ilgili bazı sorunlarım var. Ayrıntılara girmemeyi tercih ederim ama ailem ben çocukken benimle çok uğraştı. Sonunda kör olabileceğimden endişeleniyorlardı. Ben de korkmama rağmen onlara endişelenmemelerini söyleyip durdum. Bir sürü ameliyat geçirdim ama sonunda gözlerim çok hassas olarak kaldı. Güneş ışığı beni çok rahatsız ediyor. Bu yüzden güneşten kaçınıyorum. Ve bu lensler olmadan görüşüm istediğim kadar iyi değil. Ama en azından görebiliyorum. Minhyuk bunu acınmak için paylaşmıyordu. Sadece hikayesinin bir bölümünü bana anlatıyordu ve ben de onun dinleyicisi olma ayrıcalığına sahiptim. Ne diyeceğimi bile bilmiyorum. Daha önce anlamadığım için özür dilerim. Hey hey, ama kimseye söyleyeyim deme. İnsanların benim gece yaşayan bir canavar olduğumu düşünmelerini tercih ederim. Bu yüzden mi kırmızı lensleri seçtin?
Belki de sadece kan emen arsız, korkutucu küçük bir vampir gibi görünmek istiyorumdur. Hikayesinin hüznüne rağmen kıkırdamamı engelleyemedim. Minhyuk her zaman en ağır anları bile nasıl espriye dönüştüreceğini biliyordu. Şarkı yazmaya ara verdiğimde düşüncelerim Minhyuk'u ajansımıza getiren kişiye geri döndü. Ne yazık ki onun için kim olduğunu asla öğrenemedim. Birbirimize güvenmeye başlamamız gerektiğini söylediğin zamanı hatırlıyor musun? Benim hakkımda daha fazla şey bilmek istediğini söyleyebilirim. Evet, buraya kadar geldiğimize ve Mio'nun isteği üzerine ajansa katıldığını söylediğine göre onun senin için kim olduğunu açıklayabilir misin? Karanlıkta bırakıldığım için kendimi garip hissediyorum. Minhyuk notları bir kenara bıraktı. Dirseklerini dizlerine dayayarak öne doğru eğildi ve yaklaştı. Bu konuşmadan kaçınabileceğimizi umuyordum. Neden? Bu tür detayları paylaşmaya alışık değilim ama konuyu ustaca açtın. Aramızda artık sır kalmadığına göre ya da ben öyle umuyorum. Tamam, anlatacağım. Mion benim çocukluk arkadaşımdı. Ailelerimiz yakındı ve ikimiz de rahat içinde büyüdük. Ama bir gün babası karanlık bir işe bulaştı ve neredeyse işini kaybediyordu. Ailem itibarlarını korumak için onun ailesiyle aralarına mesafe koydu. Bunun da ötesinde babam onları hayal kırıklığına uğrattı. Ama Mion ve ben ailelerimiz devam eden arkadaşlığımızı onaylamasa da kardeş gibi olduk. O zamanlar Mion ailesinin hatalarını telafi edeceğine ve onların statüsünü bizimkiyle aynı seviyeye getireceğine yemin etmişti. Ailemin onayını kazanmak onun için çok önemliydi. Öyle ki bu sektöre girmeye karar verdi ve her şey buraya kadar geldi. Sorduğum için özür dilerim ama ikiniz ne kadar yakındınız. Minhyuk kaşlarını çattı. Sanki tam olarak anlamadığı bir şeye değinmişim gibi. Hayır hayır, onu hiçbir zaman küçük bir kız kardeşten başka bir şey olarak görmedim. Onun için bir erkek kardeş gibiydim. Birçok insanın bir erkek ve kızın sadece arkadaş olabileceğine inanmadığını biliyorum. Ama bu mümkün, özellikle de birlikte büyüdüğünüzde. Ben buna inanıyorum. Bu tür bir arkadaşlığın mümkün olduğuna inanıyorum. Minhyuk, başın sağ olsun. Kan kardeşin olmasa bile kız kardeşini kaybettiğin için çok üzgünüm. İşte bu noktada birbirimize bağlanıyoruz. Kız kardeşlerimizi kaybetmenin acısını paylaşıyoruz. Sana karşı tamamen dürüst olabilir miyim? Seninle farklı koşullar altında tanışmayı çok isterdim. Bu kadar trajik değil. Kaşlarımı çattım. Sözleri neredeyse bir itiraf gibiydi. Zihnini kapat ve kalbini dinle.
Gülümsedim ve aniden sandalyeden kalktım. Her ne kadar çok güvenilir olmasa da benim için bir tür destek haline gelen soğuk metal parmaklığa yaslandım. Şehri hayranlıkla izliyormuş gibi yaparken tek görebildiğim, gerçekliğin ana hatlarını bulanıklaştıran sonsuz bir grilikte. Bunun olmasına nasıl izin verdim? Neden o? Bu soruları kendime daha yeni sormaya başlamıştım. Tüm bu yakın etkileşimler ve sürekli buluşmalar onun hakkındaki hislerimi değiştirdi mi? Yoksa bu sadece onun kim olduğu yüzünden mi? Yavaşça döndüm ve kollarımı göğsümün üzerinde kavuşturarak korkuluklara yaslandım. Oturduğu yerden tereddütle kalktı. Kaçınmak istemediğim bir hata yaptı. Aksine bunu bekliyordum. Her şey yolunda mı? Söylediklerim yüzünden mi? Dikkatle dinledim ama sorusunu tam olarak anlayamadım. Bakışlarım onun gözlerinde durdu. Gergin halimi izlerken endişeyle doldular. Endişe doluydular. Çekici olduğunu her zaman kabul etmiştim ama bugün içimde bir şeyleri harekete geçirmeyi başaran kadının güzelliğini gerçekten takdir ettim. Onu arzuluyor muydum? Hiç şüphesiz. Ona hafifçe bile dokunmama izin verebilir miydim? Onun rızası olmadan asla. Geçmişte korkunun beni kontrol etmesine asla izin vermezdim. Ama şimdi onu uzaklaştırmaktan gerçekten korkuyordum. Ben de seni özledim. Ne? Ben de senin farklı koşullar altında tanışmak isterdim. Ben de seninle farklı koşullar altında tanışmak isterdim. Şu anda karşında duran Jiyoon'u tanıyıp tanıyamayacağından emin değilim. Bir zamanlar ciddiye almadığım kız birdenbire soğukkanlılığımı kaybetmeme neden olmuştu. Sözleri garip bir şimşek gibi parmak uçlarımdan başımın tepesine kadar içimde dalgalandı. Ve o anda zihnimin artık benim üzerimde kontrolü olmadığını fark ettim. Hepsinin canı cehenneme. İki kararlı adımla aramızdaki mesafeyi kapattım. Kollarımı beline doladım ve duvara çarpana kadar geri çekildim. Onu kendime doğru bastırdım. Sıcaklığımı hissetmesini, buna alışmasını ve geri çekilme işini istedim. Duygularım o kadar yoğunlaşmıştı ki hareketlerimi kontrol etmek gücümün ötesindeydi. Küçük yüzünü hafifçe avuçlarımın içine alarak o baştan çıkarıcı dudakların tadına bakmak için eğildim. Direnmedi. Ama neler olduğunu anlamaya çalışırken gözlerindeki şaşkınlık belirgindi. Ama uzun zamandır beklediğim öpücükten başka bir şey düşünemiyordum. İçimde gerginlikten titriyordum. Ama dışımda Jiyoon'u güvenle kollarımda tutuyordum. Ona benimsin demeyi ne kadar çok istiyordum. Ama şimdilik bu imkansız görünüyordu. Birden yavaşladım. Bir an için dudaklarından geri çekildim. Onları keşfetmeye devam etmek, tadına daha da varmak istiyordum.
Ama önce Jihyun'a baktım. Sessizce rızasını sordum. Onun da bunu istediğinden emin olmak istedim. Umutsuzca istediğinden. Zar zor durmayı başardım. Bir tür yanıta ihtiyacım vardı. Bundan sonra ne bekleyeceğimi bilmek için. Bir tokat mı, kaçması mı, yargılama mı? Ama onun yerine kendi kendine eğildi, devam etmeye hevesliydi ve ben her şeyi unuttum. Dudaklarını tekrar yakaladım. Bu sefer daha ısrarlı bir şekilde dilimle ayırdım. Jihyun'un bakış açısından. Ama geri çekilmek yerine ona tekrar uzandım. Elleri sırtımda ve belimde kayıyor. Daha önce dokunmaya cesaret edemediği her kıvrımı keşfediyordu. Kollarımı boynuna doladım. Zaten yoğun olan öpücüğü derinleştirmek için ayak parmaklarımın üzerine yükseldim. Ay yüzlerimizi yıkıyor, mütevazilikten uzak hareketlere ışık tutuyordu. Minhyuk'un elleri başımı döndüren noktaları ararken bacaklarım zayıfladı. Ama şimdi her dokunuş içimde garip ama heyecan verici bir ürperti yaratıyordu. Yapmamalıyız. Neden şimdi? Bu soruları ne kadar içime atmaya çalışsam da gözlerimi açtığım anda kaybolup gidiyorlardı. Birbirimize baktık. Dudaklarımız hala kilitliydi. Kollarımız hala birbirimize sarılıydı. İkimiz de biliyorduk ki eğer şimdi durursak o kadar çok istediğimiz şeye bir daha asla ulaşmaya cesaret edemeyebilirdik. Dudak halkası garip bir şekilde dikkat dağıtıcı değildi. Aksine öpüşmeye serin ve eşsiz bir his katıyordu. Piercinginin dudağıma sürtündüğünü hissettim. Ağzımda hafif metalik bir tat bıraktı. Dilimin ucuyla yüzeye hafifçe dokunup hafifçe çekiştirdim. Ve Minhyuk'un gözlerinin acıdan değil, hoş bir şaşkınlıktan açıldığını gördüm. Ellerini iki yanıma koyarak beni duvara yasladı ve tanıştığımız günden beri kurduğu tuzağa beni hapsetti. Ama bugün yakalanmak istiyordum. Ben piercingiyle oynarken muzip bir gülümseme takındı ve kısa süre sonra dudaklarımız üzerimizde iz bırakma arzusuyla bir öpücükte buluştu. Nazik bir ısırık, neredeyse şefkatli. Altımdaki zemini tamamen aldı. Zaman bizim için farklı akıyordu ama bir noktada ikimiz de fark ettik ki eğer şimdi durmazsak. Birlikte olduğunuzda tüm mantığınızı kaybediyorsunuz. İlişkiniz önemli ölçüde gelişti. Ajanstan birinin sabaha kadar bizi bulması pek olası değildi. Minhyuk ileri geri adım atan oldu. Pardon, Minhyuk ilk geri adım atan oldu. Ancak aramızdaki mesafe neredeyse hiç değişmedi. Peki ya daha önce söylediklerin, yani önce benim işleri yoluna koymam gerektiği. Dokunuşum seni rahatsız mı etti? Yalan söyledim ve aynı zamanda doğruyu söyledim. Eğer daha önce anlamadıysan şimdi tam olarak nasıl hissettiğimi ve nerede durduğumu biliyorsun.
Kulağa ne kadar cesurca ve yakışıksız gelse de Jiyun, burada ve şimdi bir karar vermeni istiyorum. Ya şu anki partnerinle kalırsın ya da ayrılırsın. Bir cevaba ihtiyacım var çünkü işleri olduğu gibi sürdürmeye karar verirsen, böyle anların tekrar yaşanmasına izin vermek istemiyorum. Artık çocuk değilsin ve olgun, düşünceli bir seçim yapmanın zamanı geldi. Bunu iyice düşün. Ben seninle birlikte olmak istiyorum. Belki de sadece bir kez, sonsuza dek sevebileceğimi düşündüğümde yanılmışımdır. Çünkü sen hayatıma girdikten sonra önceki hiçbir şeyin seninle sahip olduklarımla kıyaslanamayacağını fark ettim. O zaman yakında her şeye bir son vereceğine söz verebilir misin? O zaman yakında her şeye bir son vereceğine söz verebilir misin? Sana inanıyorum. Tamam, benimle konuşmaktan hoşlanmanı anlıyorum. Ama şarkımıza geri dönsek iyi olacak. Ne düşünüyorsun? Ajansta sadece kendini düşünen ikinci sınıf bir akıl hocası hakkında nasıl yazmalıyız? Minhyuk. Dayanamayıp temiz bir kağıt aldım, buruşturdum ve ona fırlattım ama o zahmetsizce kaçtı. Tabii ki böyle bir şey asla şarkı sözlerine girmezdi ama Minhyuk çırağını kızdırmak için bir fırsat daha bulmazsa kendisi olamazdı. Ya da daha doğrusu kız arkadaşını.